Kuşadası Gözde Hastanemizden huzurlu, mutlu, sağlıklı günler dileyerek bugünkü yayınımıza hoş geldiniz demek istiyoruz. Bugün sizlere yine çok önemli bir konudan, KOAH hastalığından bahsetmek istiyoruz ve konuyla ilgili hastanemizin uzmanı, uzman doktorumuz Sayın Hasan Salış bizimle, göğüs hastalıkları uzmanımız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam? Ee, sıcak yaz günlerinde e, KOAH hastalığında bakalım artış var mı?
Teşekkür ederim size.
Bu hastalık neden olur? Dilerseniz önce tanımından başlayalım.
Evet. KOAH hastalığı e, tam Türkçesi süregen tıkayıcı akciğer hastalığı manasına geliyor.
Hı hı.
E, süregen dediğimiz uzun süreli bir rahatsızlık. Bu hastalığa yakalanınca astım gibi veya zatürre gibi e, geriye dönüşü olmayan bir hastalık.
Hı hı.
Ancak bunun ilerlemesini geciktirebiliriz.
Evet.
E,
Kesin bir tedavisi yok. Bununla yaşamayı öğreniyoruz ama e, e, sağlık süreci uzatabiliriz.
öğreneceğiz. Evet. Kendimizi koruyabiliriz e, ya da ilerlemesini engelleyici e, tedaviler e, yapabiliriz.
Evet. Evet. Peki hocam, genetik bir hastalık mı? Biz neden KOAH hastalığına yakalanıyoruz?
KOAH hastalığı genel e, yüzde seksen doksan oranında çevresel faktörlerle oluşan bir hastalık. Genetik etkenler çok çok az. Bazı enzim eksiklikleri, alfa bir antitripsin gibi enzim eksiklikleri e, genetik olarak e, etkili olabilse de bunlar yüzde bir falan olan çok nadir görülen vakalar.
Hı hı.
Ama e, çevresel faktörler deyince de birincisi sigara, duman, e, hava kirliliği, egzoz dumanları ya da işte kırsal kesimdeki o e, ocaklar, e, tandır ocakları, işte saç ocakları, bunların verdiği.
Hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir de sigara içmese bile pasif içicilik.
Evet, pasif içiciler de yakalanabilir.
Eskiden biliyorsunuz aynen sigara e, kapalı ortamlarda serbestti.
Evet.
E, orada aile içinde, evde, işte kahvede, dolmuşta, otobüslerde bizim gençliğimizde biliyorsunuz e, çok maruz kaldık sigara içmesek bile.
Evet. Hı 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 hı.
Bunların etkisi de mesela sigara içen bir e, bey, beyefendinin eşi de yanında bulunduğu için KOAH olabiliyor sigara içmese bile.
Evet. Bu şekilde.
Bu şekilde daha çok çevresel faktörler. Bir de madenciler, işte metalürji, toz duman, toz dumanla işle iştigal eden insanlarda da görülebiliyor.
Tekstilin bazı... Hı hı. Evet, meslek hastalığı da olabiliyor.
Olabiliyor tabii.
Ee, peki e, KOAH'ın temel belirtileri nelerdir? Kişi kendinde e, neler gördüğünde artık bir göğüs hastalıkları uzmanına gitmesi gerektiğini düşünmelidir?
Aynen öyle. Eğer bir kişi sigara içiyorsa, özellikle yirmi yıl paket diyoruz. Yani günde bir paketten yirmi yıl içtiyse veya günde iki paketten on yıl içtiyse e, Bundan sonra KOAH olabilir miyim diye bir soru işareti oluşması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı hı.
Bir de eğer şikayetleri başladıysa işte öksürük, nefes darlığı, çabuk yorulma, halsizlik, e, zayıflama, bütün bunlar KOAH belirtileri olabilir.
Hı hı. Evet.
E, genelde belirtileri e, ya öksürük şeklinde ya e, balgam şeklinde ya da en çok da nefes darlığı şeklinde olur.
Hı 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 hı.
E, bunun için de teşhis için yapılacak ilk iş nefes ölçümü yapmak.
Evet, doktora gittiğimizde tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
Solunum fonksiyon testi. Solunum fonksiyon testi ve akciğer filmiyle koyuyoruz.
Evet.
Gecikmiş vakalarda akciğerlerde e, o KOAH'ın aslında patolojisini söyleyecek olursak hava yollarının en son alveollerinde, keseciklerinde şişmeye bağlı oluşan bir olay.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, balgam oluşturan e, bez hücrelerinin genişlemesiyle oluşan bir olay. Ve bu genişlemeler solunum yollarında, küçük hava yollarında tıkanmaya sebep oluyor.
Hı hı.
İlk böyle başlıyor.
Hı.
Sonra büyük hava yollarında etkilenmeye başladıkça nefes darlığı daha da kalıcı hale geliyor, ilerleyici hale geliyor.
Geliyor, evet. E, doktorumuz çok önemli.
Erken teşhis çok önemli. Tedavide de çevresel faktörleri yok etmek önemli.
Hı hı.
Bunun da birincisi sigara, kirli hava, duman, işte hükümetler sigara yasaklamanın kapalı ortamlarda özellikle e, sebebi bu.
Yok etmek lazım. Hı hı. Evet, kesinlikle doğru bir e, yöntem olmuş, yaklaşım olmuş.
E, yaklaşım. Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, e, doktorumuz bize teşhisi koyduktan sonra bizi izleyen yöntemler nelerdir? Bu hastalığın tedavisi medikal tedavi mi yoksa cerrahi tedaviler uygulanıyor mu veya bu süreç nasıl işliyor bizim için?
Tabii birinci planda dediğim gibi sigarayı bırakmak tedavinin başlıca koşulu.
Hı hı.
Hiçbir ilaca falan bel bağlamamak lazım. Dediğimiz gibi KOAH bir kere oluştuktan sonra geriye dönüşü zor olan bir hastalık. Ee, tedavide KOAH'ın uzun süreli tedavisi var. Bir de akut hecmelerle seyreden bir hastalık. Aynı astım gibi zaman zaman hava kirliliğine maruz kalma, üşütme, enfeksiyonlar, değişik e, kimyasal veya iritan şeyler, e, üşütme mesela, e, grip olma, nezle olma, bunlar hep veya bir boya kokusuna falan maruz kalma.
Hı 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 hı. Evet. Veya alerjisi olanlar, alerji de sanıyorum tetikler hocam.
Bahar ayları, bahar aylarında da evet polenler falan, bunlar hep KOAH'ı e, tetikleyen şeyler.
Hı hı.
Bu akut hecme, akut atak dediğimiz dönemde de ya hastanede yatarak ya da değişik e, poliklinik şartlarında verilen tedavilerle tedavi ediliyor.
Hı hı.
Bir de uzun süreli nefes açıcı, rahatlatıcı verilen tedaviler var.
Hı hı.
E, ayrıca bazı hastalarda da bu e, cerrahi ve e, bronkoskopik tedaviler var.
Evet.
Bunun da mantığı şöyle, e, KOAH hastalığında e, hava hapsi dediğimiz bir olay oluşur.
Evet.
Yani giren hava çıkamaz. Hasta nefes darlığını şöyle izah eder KOAH'ta bizde.
Hı hı.
Nefesimi alıyorum ama veremiyorum.
Veremiyorum. Ne kadar zor. Evet.
Evet, nefesini veremez hasta.
Hı hı.
Niye? Çünkü akciğerler şişmiştir. Diyafragmalar çalışamaz. Hep aşağıya itilir şişmeden dolayı.
Hı hı.
O piston vazifesini göremediği için de içeride hava hapsolur. Bu hapsolan havayı boşaltmak için de e, bronş içi değişik aletler takılır.
Hı hı.
Yani havanın çıkışına izin veren ve girişine az izin vermeyen e, tedaviler var.
Hı hı. İzin. İzin ver. Hı hı.
Ya da lokalize bazı yerlerde hava kistleri, büller oluştuysa, hava kesecikleri diyelim, onların cerrahi olarak alınması e, yöntemleri var.
Hı hı.
Çok daha değişik yöntemler var. Ama bunlar e, daha böyle e, spesifik, hastaya özel yapılabilecek işler.
Hı hı. Hı hı.
Her KOAH hastasında uygulanabilecek şeyler değil.
Değil. İlaçlarımızı düzenli aldıktan sonra, düzenli kontrole gittikten sonra sigara zaten ilk başta artık KOAH olup sigara içen varsa buradan bizi izleyen herhalde bu, peki e, diyelim ki hazır bunu söylemişken e, tüm bu dediklerinize hasta uymadı, sigara içmeye devam etti, işte e, tembihlerinizi yapmadı, ilaçlarını düzensiz kullandı.
Sigarayı bıraktıktan sonra kesinlikle aynen, aynen, aynen öyle.
Bu hastalığın sonucu nasıl sonuçlanır hocam?
Bu hastalığın sonuçları genellikle, e, şimdi şu, önce şunu anlatayım.
Ciddi sonuçlara yol açar.
İnsan vücudunun bir akciğer kapasitesi var, solunum kapasitesi var.
Hı hı.
otuzlu kırklı yaşlarından sonra bu düşmeye başlar fizyolojik olarak.
Evet.
Çocukluktan itibaren artar, otuzlu yaşlardan sonra düşmeye başlar. Bu düşme sigara içenlerde şöyle gidiyorsa daha da fazla olur. Onu bir kere engellememiz lazım.
Hı hı hı.
Sigara içenlerde azaltmamız lazım. Ondan sonra e, bu geçirdiği akut hecmeler, akut ataklar hastanın, bir de sigara içiyorsa birkaç atak geçirdikten sonra her geçirdiği atak akciğerde değişik darbeler vurur ve akciğerin e, fonksiyonlarını daha da bozar. Yoğun bakımlık olur, oksijene bağımlı hale gelir. İşte bunlarda biz kan gazlarına bakarız, ona göre oksijen verip veremeyeceğimizi veya solunumu yetersiz gelir.
Evet. Hı hı.
Bunu, bu tür hastaların ileriki dönemde solunum kasları da zayıfladığı için tüm vücutta bile zayıflama olur. Çünkü mideye baskı yapar akciğer.
Evet.
Ee, yediği zaman rahatsız olur, nefes darlığı olur, sık sık yer, az az yer ve zayıflama olur hastada. Sistemik bir hastalıktır KOAH.
Hı hı hı.
O yüzden e, akciğer e, fonksiyonlarını e, kaybeder ve yoğun bakımlık, birkaç yoğun bakımlı olduktan sonra da başkalarına muhtaç hale kalır.
Evet. Bu yüzden gereken önlemleri almalı, doktorumuzu dinlemeli ve tabii ki sigarayı kesinlikle bırakmalıyız.
Aynen. Bakıma muhtaç hale gelir sonuçta.
Evet, evet. Beslenme kısmında destekleyebilir miyiz biz bu hastalığı? Doğru beslenme şekliyle veya ekstra bu hastalığa olumlu faydası olacak bir beslenme var mı hocam?
Proteinden zengin beslenmek hı hı. enfeksiyonlara karşı biraz daha e, şey yapar, e, dirençli hale getirir. Bir de e, dediğim gibi mide içeriğini az tutmak ve e, bu baskıdan dolayı fazla şişirmemek hastanın rahatlatması açısından önemli. Hı hı. Günde dört defa, beş defa yiyecek ama az az yiyecek.
Az az yiyecek.
Onu tavsiye ediyoruz. Bir de bazı solunum egzersizleri var.
Evet.
Onları da tavsiye ediyoruz. İşte hı hı. Dudaklarını büzerek üfler şekilde nefes verirse, ne kadar uzatabilirse nefesini o kadar hava boşaltıp yeni hava alabilir.
Evet. Hava alma ve verme egzersizlerini yapıyoruz. Zaten bunu araştırabilirsiniz.
Evet.
İnternetten de doktorunuza sorabilirsiniz.
Aynen. Koalaların solunum egzersizi diye.
E, sigarayı zaten bırakıyoruz. Doğru beslendik mi bir problem yok. Bu hastalık evet geçmiyor ama uygun tedavi teknik ve yöntemlerle biz bununla
Evet. Aynen. Kontrol altına alıp hayatını e, normal bir halde ilaçlarla e, kontrol altında e, evet, konforunu en azından e, sağlayabiliriz.
yaşayabiliriz. Tutabiliriz. Evet. Hı hı, sağlayabiliyoruz. Evet. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Farklı konularda tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.